Vazife emanettir. Sen emanete böyle mi sahip çıkarsın? Ha? O elçileri bulsunlar. Yahut kılıcım cümlenizin boynunda olur.
Burada hükmü ben veririm.
Sen bir hiçsin.
İşimiz sırlı, yolumuz uzaktır.
Mustafa'm niye gelir?
Devlet vazifesidir.
Hayırlı olsun İsmail Bey.
Pusu yemeyesiniz diyor, sizi uyarmaya geldim.
İhanetin cezasını sen benden daha iyi biliyorsun.
Bir şafak vakti fetih kılıçlarımızla onların kapılarında olacağız.
Ne diyorsun sen?
Kim öldürmüş?
Bir çukur içine bırakıp gömmüşler.
Sultanımızla derhal görüşmem lazım derim Lütfi.
Haber verir. İstirahat ediyor.
Hünkârımızın başına bir iş gelmiş olmasın?
Mehmed, Fetihler Sultanı, Salı günü TRT 1'de.